Yoruluyorlar çocuk da.
Çok fayton vardı yani.
İşte yiyip bizim hayatımız mesela. Evet. Ben o gün Yiğit'i götürseydim var ya, yemin ediyorum sana bin pişman ederdi beni.
Burnundan götürdü.
Bin pişman ederdi.
Ben de o yüzden dedim ya, hiçbir şey yapamasanız sahile gidin.
Anıl da öyle gezmeyi çok sevmiyor.
Çocuklar sahilde top oynasın da rahat rahat olursunuz diyorum.
Yoruluyorlar değil mi abla?
Sıkılıyor, terliyor.
Aynen sahil. Ay sizin Antalya'da sahil vardır illa ki yakın sana.
Var. Kaya öyle bir şey dedi ama.
Değil mi abla? Alın çekirdeği çayınızı.
Yok aşkım, Çekmeköy tarafında.
Tamam.
Oturun sahilde. Dondurma yersin sahilde.
Ben gibi belki
Kadıköy, Üsküdar, Bostancı
Çekirdek çitler.
Kadıköy sahili vardır belki.
bunlar zaten ha. Pendik, Kartal'da bütün gidiyor.
Valla ben emin ol gezmek sahilde oturmak gezmekten daha iyi gibi. Çocukla oynayın yanında rahatsın. Oturuyorsun rahat rahat. Hani gezerken oğlum dur. O değil tatil bölgesine.
Koya doğa oluyor insana.
Ay Allah aşkına 500 otele gitse tatil. Ne iş var bir köy?
Koydu aşağı yukarı.
Düğün.
Aslında şeyde Sapanca'da çok güzel şeyler var.
Ben de onu bir sene konuşalım aldım bunu yakın bir zamanda.
Havuzlu falan. Evet.
Yapalım diye.
Evet tatil bölgesine gideceksin.
Top.
Bir yer değil mi abla?
Yani o da önünde havuzu falan var
He, aynen şöyle.
Ha.
mesela. Onu ayarlayabiliriz. Seneye aslında ayar çekebiliriz o şekilde.
Yani ne bileyim seni.
Siz zaten çalışmıyorsunuz ya. Ben izne çıktığım zaman o şekilde yapalım.
Ha, benim için sıkıntı olmaz.
Ayarlarını Sapanca'ya gideriz ne güzel. Havuzumuz bize özel olur. <laughs> Geliriz.
Ay bir Sapanca evet.
Aynen öyle. Çocuklar da rahat eder yani. Hiç.
Evet.
Hani o zamana kadar bıraktı büyümüş oldu ya.
Bungalov evler var ya.